Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ücretli ama hacklenmiş olan programları tanıtacağım. İlk önce YouTube Vanced. Bu program ne işe yarıyor? YouTube'daki bütün videoları reklamsız bir şekilde izlemenize yarıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde reklam vesaire yoktur. Görüldüğü gibi hiçbir şekilde reklamla karşılaşmayacaksınızdır. Bu programın linkini açıklamalar kısmında belirteceğim sonradan. Bir sonrakine geçelim. Movie Clips. Movie Clips de videolarınıza efekt vermeye yarayan bir program. Bu da yine dediğim gibi ücretsiz full versiyon bir program olup videolarınıza güzel efektler verebilirsiniz bu programla. Bir sonraki programımıza geçelim. SnapTap. Şimdi bunu açalım ve bakalım. SnapTap, bu da YouTube videolarını indirebilir. Sonra MP3 olarak formatını değiştirebilir. Telefonunuza yine indirebilirsiniz. Mesela üzerine basıyorsunuz. Şuradan tıkladığınızda MP3 veya HD olarak videolarınızı indirebilirsiniz. Bu da böyle güzel bir program. Ve bunun daha başka bir şeyi de var. Özellikleri. Mesela burada bakın şey diyor. Facebook videoları, Instagram, WhatsApp durum videoları. Ondan sonra başka dedi Daily Mont videoları veyahut da sizin ekleyeceğiniz TikTok videolarını bile indirebilirsiniz buradan. Şimdi diğer bir programımız var. Ekran kaydedici. Şu anki kullandığım mesela. Şu an bunu kullanıyorum. Bu da gerçekten güzel bir program. Videolarımı bununla kaydedip hani sizinle paylaşmama yarıyor. Bu da böyle güzel bir program. Bu da full versiyon. Hiçbir şekilde reklam gelmez. Şimdi size asıl bomba programı tanıtacağım. Asıl bomba programım da AdGuard. AdGuard ne işe yarar diye merak edenler olursa onlara da şöyle bir cevabım var. Bu AdGuard reklamları engeller. Hiçbir şekilde kullandığınız oyunun veyahut da başka bir programın reklamlarını size göstermez. Bu şu an açık. Yukarıda anahtar işareti var zaten. En üst saatin sağ yanında. Anahtar işareti olduğu zaman telefonunuzda hiçbir şekilde reklam gelmeyeceğinin simgesidir. Şimdiye kadarki korunan şeyleri de zaten orada göstermiş. Başka size gösterebileceğim. Asıl diğer programım da şu. Arabalısı olan arkadaşlar için olan bir program. Full versiyon. İnternetteki fiyatı 300 lira. Yanlış duymadınız, 300 lira. Bunu altta gördüğünüz gibi Plus Edition, yani en son sürüm full versiyonu, hiçbir kilit anahtarı yok. Direkt istediğiniz şekilde telefonunuza kurduktan sonra programı kullanabilirsiniz. Normalde buradaki menü anahtarların olduğu yerdir. Normalde kilitlidir burası. Ama işte dediğim gibi açık, kullanılabilir. Hiçbir şekilde engel yoktur. Buradakiler de yine aynısı. Hiçbir şekilde kilit yok. Normalde kilitli. Bundan da çıkışımızı yapalım. Bakalım başka size tanıtacağım. Motor Data. Bu da full versiyon bir programdır. Hiçbir şekilde kilit yok. ELM 327 ile bağlantı kurduğunuzda aracınızdaki arıza kodlarını tespit eder ve hiçbir sorunsuz bir şekilde arıza kodlarını silmeye yarar. Bu da böyle bir programdı. Şimdi bakalım size başka hangi programı söyleyebilirim. DNS değiştirici. Evet. DNS değiştirici ne? İstediğiniz, mesela ben programlarımı bulurken veya da paylaşırken bu programı kullanırım. Niye? Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz bazı siteler, bazı değil, neredeyse hemen hemen hepsi olan sitelerin linklerinde kısıtlama var. Her siteye giremiyorsunuz. Buradan başlat dediğimde Gördüğünüz gibi yine sağ üst köşede, sol üst köşede pardon, DNS diye yazdı ve şu an istediğim sayfaya, istediğim siteye giriş imkanını sağladı. Dediğim gibi buradan ben programlarımı indiriyorum, paylaşıyorum veyahut da herhangi bir işlemim olduğu zaman bu şekilde yapıyorum. Yasaksız bir şekilde. Size anlatacağım programlar bu kadardı. Eğer aklınıza takılan veya indirmekte zorluk çektiğiniz program olursa benimle paylaşırsanız sizin için bunların hepsini indireceğim. Yani size yardımcı olmak istiyorum bu konuda. Eğer yapamayan arkadaşlar olursa. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.